Böyle bir dominasyon sergiledi. Erkek işte amına koyayım.
Karın dışarıda kaldı, buraya gelsene gavat.
Beni aralarına aldılar. Beni yatırıp da sıkıyorlar. Realde şu atla dövüşürüm ben birebir. Aa.
Seni oradan bir aşağıya atsaydım var ya. Onunu. <laughs>
Ya deney.
Mesela bak ben sana şeyi atayım, şu bıçağı atayım. Arkana düştü.
Onu mu almam lazım?
Almayı dene. Aynı mantıkla çalışıyor.
Aldım. Clever.
Evet. Benim şimdi bıçağım yok mu yani?
Ben de sana geri vereyim.
Saçmalığa bak anasını satayım. Saçmalığa bak.
Ha? Clever mı oldu lan? Sen baltayı bok gibi fırlatmışsın. Bana bile gelmemiş balta.
Ben sana fırlatmadım. Yanına attım al diye sana. Sen de aldın anasını satayım.
Tamam, bende Clever vardı sadece. Oh. Canım yok. Canım yok. Enerjim yok. Vurma.
Geri ver baltayı Kadir. Kadir baltayı geri ver.
Oh şey.
Kaybettin, geri ver anasını satayım. 150 dolar oğlum o ya.
<laughs> Oğlum bende değil amına koyayım. Sana balta bulayım.
Hay Allah'ım.
Oğlum. Oğlum kapandır. Ben sana nereden bulayım bu saatte sütü? Kaçamadım amına koyayım. Aa dur bir dakika. Siktir git. Yakalarsam sikerim ama. Ha bu seni atacağım buradan aşağı atacağım amına koyayım.
Aa dur. Camp Raid çıktı. Camp Raid'e gidiyorum ben.
Mister mı? Mrs diyeceksin. Mississippi.
Kadir ne yapıyorsun?
Ben herifi aşağı mı attım?
Lan oğlum adamı aşağıya attın.
<laughs> Ben herifi aşağı mı attım? <laughs> Herifi aldım aşağı attım amına koyayım.
Ay. Aa bir tane adam geldi Kadir, Kadir çabuk. Çabuk.
Gel gel gel.
Yine mi o amına koyayım ya?
Kratos ona lan. Oğlum bir kişi daha geldi.
Nasıl? Dur dur şunu bağlayayım da bir.
Amına korum senin Kadir ha. Çöz şunu amcık.
Gel lan gel oğlum, ciddi mi adam geldi?
O da beni yakalamaya çalışıyor. Gel. Dur çözeyim şunu.
Oğlum 3'e 300.
Aha yakaladım.
Aa lan adamlar. Oğlum adamlar savaş çıkarttı bu arada, tamam.
Harbiden. Ananı sikim kalbime soktu. Sizin ananızı sikmedik mi biz şimdi? Bütün oyunu size zehir etmedik mi 3 kişi?
Dövdüm arkadaşlarını.
Ben silahla vurdum ona bir tane ama.
Atlarını alıp kaçayım mı?
Oo ateş açıyor, ateş açıyor. Dur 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 dur. Fight vakti.
Ateş mi açıyor? Ananı sikeyim şimdi. Deadeye açmış.
Deadeye açmış bir de ya.
Oğlum üstümde silah yok benim ya. Bekle dur. Bağla bağla onu.
Çok güzel vurdum.
Bağla kalsın anasını satayım.
Abi down yiyen adamı bağlayamazsın. Yerde acı içinde yatıyor. Ölecek en sonunda ya.
Tam kaldırabiliyorsun anasını satayım o adamı.
Ya kaldırtmıyor ki zaten, herif kendini öldürüyor korkudan.
<laughs> Ne oluyor lan, intihar etti eleman.
Kendini öldürdü. Kaçma kaçma amına kodum. Mermin mi bitti de kaçıyorsun ha? Gel buraya.
Bekle dur, yakaladım dur.
Seni yatırıp sikeceğiz gel.
Yakaladım. Bağla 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 bağla.
Tamam dur bırak. Bırak bırak bırak.
Bağla.
Abi bağlandığı zaman da kendini öldürebiliyor ama unutma.
Nasıl lan?
Bu çocuğu.
Ya 2 saniye bir bağlattırmadan adamı.
Arkadaşı geldi. Arkadaşı geldi. Dur ya.
Tam arkadaşını da bağlarız şimdi.
Üf.
Ben bağladım şey. Benim tayla bağlandı. Bounty Hunter zıkkım var ya.
Kovalayın oğlum şu adamı, kaçıyor anasını satayım. Bak kayda düştü.
Oğlum.
<laughs> Kayda düştü aşağıya.
Ananı sikim. Amına kodum dağ keçisi gibi kaçıyor zaten ya.
Help, help,
Wait.
Help help.
help.
The fuck up.
Subaru, wait. Tell your friend to return.
Fucking Afghan.
Subaru. Tell him to return.
Yes, yes, he'll be returned.
Nece konuşuyor oğlum? Ne diyor ya?
Afgan Afgan bu da Afgan.
Ne bileyim, değişik bir yer. Subaru, where are you from?
Romania.
Romania. <laughs> Romanian Serbi.
Romanya.
Yes.
Are you wearing Impreza?
Can you tell your friend to stop running? Like you're really heavy.
Yes, yes, yes. Yes.
Şey çekiyorum. Çektim. Hazırım.
Hey, don't drop me, don't drop me.
Hadi.
No, we won't.
My
We will just... We won't drop it. Trust me.
friend is coming. My friend coming, man.
We can play with him as well. He can play the same game as well.
Yes, yes.
Arkadaşı geliyormuş. Bekle, ne yapalım?
My friend is surrendering.
Ne var Ege?
My friend is surrendering. Please don't kill me.
Arkadaşı teslim oluyormuş. Ne yapalım?
Don't kill me.
Right, we're waiting for your friend then.
Okay, okay. My friend is surrendering.
Accent bro.
Şimdi bir dakika, bir şey diyelim. Bak bak, ne yapalım biliyor musun? Diyelim ki arkadaşını atacağız. Sen iple tutabilirsen yaşar.
Yok yok, hayır hayır. Bence arkadaşını da alalım. İkisini birden atalım. Kadir hangisini tutarsa. Değil mi Kadir?
Aynen. Okay, we don't shoot, we don't shoot. Slow, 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 slow.
Ona lan bir kişi daha geliyor.
What the fuck is this? Adam eşekle geldi amına.
Oh, bro, what is this?
<laughs>
<laughs> Adam eşeğe biniyor. Adam eşeğe biniyor. Bro, what is this? <laughs> Abi de 3 yıldız ha.
This is Bogdan. Bogdan. This donkey is Bogdan.
Bogdan. This donkey is Bogdan.
Is the donkey is
Bogdan.
Bogdan.
Bogdan. Bogdan. <laughs> Bogdan bir şey.
Bogdan. Bogdan. Name of the donkey.
Bogdan.
Sen mi yakalayacaksın, ben mi yakalayayım?
Benim sırtımda zaten, sen yakala. Sen de yetenek var, en azından birini yakalamış oluruz.
Aa, adam kurtuldu ipten lan. Adam ipten kurtuldu beyler. Bir dakika dur dur. Adamı oğlum atalım.
Mert koş, Mert koş.
No more bro, no more.
We're gonna throw both of you.
You will choose which one of you we will throw.
Alright, alright, alright. My
Okay. Yo bro, stop this shit, come on. Beyler yardım. Yani amına koyayım, adam kaçmaya çalışıyor
İpini çıkart.
Öbürü de kaçtı, bu
Veyso.
Go fuck yourself, you motherfucker.
da kaçtı, bu da kaçtı.
Veyso, Veyso!
Ney?
Abi daha şeyi çekmedim, lassoyu niye adamı direkt salıyorsun?
Go fuck
Of.
Bıçak var adamın elinde.
yourself, you piece of shit.
O zaman şey yap anasını satayım, ben ne yapayım?
You want this motherfucker.
31 çekiyordun amına koyayım eşek için orada. Bekle ya, herif eşekle kaçıyor, eşekle. Herif eşekle kaçtı amına koyayım, eşekle.
You motherfucker.
Mert eşeği de vurdu.
Bye bye, Muchi guy.
Mert eşeği de vurdu.
Lan eşek de ölmüş.
Gel.
Mert eşeği de vurdu amına koyayım.
Adamlar vurdu eşeğe. Gel. Bak adamı yakaladım.
I suicide, Kenny.
Gördün mü?
I suicide.
Kadir yakala, Kadir yakala.
Tamam bırak.
Tamam at. Gördün mü? Bak yerden revive'ladım adamı. Şey yaptım.
Kadir!
Kadir adamı kaçırdın Kadir.
Yakala. Amına koyayım. Tamam gidin biriniz peşinden, ben öbürünü yakalıyorum.
Birader onun gidebileceği yer kısıtlı ki.
Yolun öbür şeyin öbür tarafına git. Köprü.
Gidiyorum, gidiyorum. Niye bağlamadı lan bu?
Amına koyayım. Piç yine harita değiştirdi ya.
Ben bağladım bu sefer. Bundan kurtulana kadar ben bunu atıyorum abi direkt bunu, acımıyorum.
Gel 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 yukarı getir.
Bir şey diyeceğim, hemen attı çünkü tren geliyor.
Getir yukarı getir.
Tren geliyor.
Yukarı getir, trenin oraya getir.
Tren geliyor. Atın hemen.
Getir buraya hemen. Trenin önüne koyalım anasını.
Abi koşuyorum.
Çabuk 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 çabuk. Bırak buraya. <laughs> At şuraya.
You want this shit motherfucker. You want it.
No, no, please. Please, no.
You did this to yourself motherfucker.
Kim attı?
<laughs>